Biliyor musun Tsubasa? Toho okulu için ne yapmayı düşünüyorsun Tsubasa?
Aa, henüz bir karar vermedim.
Ne yapacağını biliyor musun?
Hayır. Hala düşünüyorum.
Anlıyorum. Şurada biraz duralım. Sana iyi bir vuruş göstermek istiyorum.
Bir vuruş mu? Nasıl yani? Yoksa bana yeni bir vuruş mu göstereceksin?
<laughs> Evet. Eminim bunu daha önce hiç görmemişsindir Tsubasa. Tsubasa, bunu izle bakalım.
Tamam.
Kalecimiz yok. Hadi bunu kullanalım. Dinle Tsubasa. Bazen önemli anlarda bu sert vuruşa ihtiyacın olabilir.
Sert vuruş.
İşte bak.
Aa, düştü. Vay canına. <laughs> Bu harikaydı.
İşte bu sana bahsettiğim sert vuruş.
Harika. O halde ben de deneyebilir miyim?
Tsubasa. Sana hoşça kal diyemeyeceğim. Bu vuruş sana verdiğim son hediyem olacak. Sert vuruş hakkında sana not bıraktım. Bunu yapabileceğine inanıyorum. İyi şanslar Tsubasa. Unutma, ben her zaman senin yanındayım. Burada.
Roberto, kendine iyi bak.
Ah, günaydın.
Aa, günaydın hayatım. Ne oldu? Erken kalktın. Hayret.
Ah, biliyorsun anne, yakında büyümüş olacağım. Roberto uyandı mı?
Aa.
Aa, bu da ne?
Roberto Brezilya'ya geri döndü.
Aa, ne dedin?
Tsubasa! Tsubasa, bekle lütfen. Nereye gidiyorsun?
Tsubasa. Bu şekilde Brezilya'ya gitmek zorunda kaldığım için senden özür diliyorum. Sana hoşça kal deseydim fikrimi değiştirebilirdim. Lütfen beni affet. Her zaman yanındayım Tsubasa. Hı hı. <laughs>
Roberto! Roberto! Roberto!
Hop. Hadi bakalım sen de dene. Hadi.
Ah, tamam. <laughs>
Çok iyisin Tsubasa. Devam et. Ben küçüklüğümden beri top oynuyorum. Futbol 11 kişiyle oynanır.
Anlıyorum seni. Top arkadaşımız olmalı değil mi?
Evet. Sen topu 12. oyuncu yaptın.
Neden? Neden ona hoşça kal dememe izin vermedi? <laughs> Roberto!
Roberto göz tedavisi için Japonya'daydı. Gözündeki rahatsızlık nedeniyle futbol kariyerini bıraktı. Ama gelecekte seni görmeyi umduğunu söyledi. Mutlaka seni görecek.
Tsubasa. Sana bir not bırakıyorum. Bu not sana sadece teknik konularda yardımcı olmayacak. Aynı zamanda bir profesyonel futbolcu olarak zorluklara karşı nasıl durabileceğini gösterecek. Bunlara bazen ihtiyacın olabilir Tsubasa. Sen her türlü engelin üstesinden gelebilecek kadar güçlüsün. Seni tekrar görmeyi umut ediyorum.
Ay!
Unutma, ben her zaman senin yanındayım.
Roberto, sana söz veriyorum. Bu sert vuruşu kendi şutum yapacağım. Ah! Merhaba Roberto. Seni çok özledim. Hala sert vuruşu iyi yapamıyorum ama sonunda bu vuruş benim olacak. Sana söz veriyorum.
Anderson, topu geri bırak. Topu geri bırak ve ileri koş. Marcos, zamanı doğru kullan. Marcos, zamanı iyi kullan.
Sonunda Nankatsu'ya gitmeye ve takım arkadaşlarımla beraber olmaya karar verdim.
Ve sana da bir fotoğrafımızı yollamak istedim. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum.
Nakatsu'ya gitti. İşte bu o.
Hadi çocuklar pas atın.
Tsubasa. Bir gün benim oyuncularım ve sen oynayacaksınız. Bunun için çok sabırsızlanıyorum. Yeniden seninle beraber olacağız.